Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bugün sizlerle birlikte size, size bir oyun oynayacağız. Şu anda yanımda arkadaşım size kedileri başı oynayacağım. Arkadaşlar e, kırmızı sarı rengi var. Arkadaşlar sizlerle birlikte kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şöyle, şöyle yürüyeyim diyecektim. Sarı varmış ya. Mesela arabamla geçtim ya arkadaşlar. Arkadaşlar arabamla geçtiğim için
Allah.
e, böyle basamıyorum. Arkadaşlar şunun üzerinden geç geçersem sayılmıyor. Ben motorumu çağırayım. Hemen benim diyecektim, motorum da sarı. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar insanlar bence sarı renge basmama troll yapmayalım, insanları trolleyelim. Birini mesela banlayalım. Arkadaşlar şu isteğimi kabul ederse etmedi. Şunu da edebilir belki. Gidiyorum yanına. Türk mü? Değil. Hayır hayır hayır. Şurası da benim evim. Hemen hemen hemen. Lan gitti be. Gitti be. Arkadaşlar bu arada Brookhaven güncelleme getirdi. Biliyorsanız. Şu anda evimi silemem. Çünkü evim var. Evimi silersem de ev zamanlayıcısı çıkar. Arkadaşlar böyle bir araba var. Bir de kasaları değiştirebiliyorsunuz. Ağaç koyabiliyorsunuz gerçekten. Gayet güzel. Ve traktör var. İkisinden de duman çıkıyor arkadaşlar. Bakın. Bence gayet güzel ve normal arabalara göre. Mesela bu araba hızlı, traktörle şu traktörle bu araba gayet hızlı. Mesela bu araba daha yavaş büyük ihtimal. Şuradan bakayım. Şu araba, bu araba daha yavaş traktörle. Arkadaşlar oyun dondu.
Bir de yani bütün bütün Robux'suz arabalardan daha az bir araba var. Arkadaşlar mesela bineyim ha. Bu bununla traktörü yarıştırsak. Şunun hızına bakın. Böyle. Şimdi traktörün hızına bakın. Bakın şimdi bakın. Abi traktör net daha hızlı. Yani bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama traktör bence hızlı. Size bugün e, gizli yerleri göstereceğim. Hemen şöyle gidelim, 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 gidelim. Yani şu benzinlikteki arkadaşlar, şu benzinlikteki şeyi bilmeyen hala varsa yani çüş diyeceğim artık, çünkü bütün herkes biliyor oyundaki. Arkadaşlar burada böyle bakın arkadaşlar. Buranın gizemini bulamadım ben nedense. Arkadaşlar şöyle tuşuna tıklıyor, bitiyor. Bu kadar yani. Buraya bir şeyler yazabiliyorsun diyecektim. Birisi bir şey yazmıştı. Neyse. Hemen evimi ışınlanayım arkadaşlar. Ana şunu bağlayayım. Trolleyeyim insanları arkadaşlar. İnsanları trollemek kadar güzel bir şey yok. Şimdi bay bay kanka. <laughs> Ben arkadaşlar boş zamanlarımda insanları gelip kucağıma alma isteği yapıyorum. Sonra öyle banlıyorum arkadaşlar. Hemen evimi kilitleyeyim, kimse girmesin. Arkadaşlar buradan roleplay çekebilirsiniz mesela. Mesela burada başkasının evi, şu anda benim evim olduğu için silemiyorum. Bir de silse silebil, siliyorum aslında ama silsem bile zamanlayıcısı geliyor. Arkadaşlar böyle yeni bir ev geldi. İçi falan şöyle. İçi falan. İçinde tuvalet var. İçinde arkadaşlar bakın gizli yer var burada. İçindeyim şu anda. O varilin içinde. Şu an herkesi görebilirim ama onlar beni göremez. Arkadaşlar mesela Arkadaşlar mesela şuradan bu evin çatısına da girilecek bir taktiğimiz var. Merdiveni alıyoruz arkadaşlar. Bu evin kasasını kimse, yani çok az kişi biliyor bu evin kasasını. O çok az kişilerden birisi de benim arkadaşlar. Biraz biliyorum, biraz yani biliyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu anda evin çatısındayız. Kasa burada diyeceksiniz. Aslında değil. Arkadaşlar şuraya doğru ilerlemeyin yoksa aşağı düşersiniz. Şu anda kafam yere takılıyor. Aşağı atlayayım. Şimdi arkadaşlar bu evin kasası, bu evin kasası bir tane kürek almamız lazım. Bir tane kürek almamız lazım. Bir dakika. Buradan alayım çünkü neden olmuyor hiçbir fikrim yok burada. E benim değil. Arkadaşlar iki bak böyle kazıyoruz. Buraya kazıyoruz. Bir anda ışınlıyor oyun size yerin altına. Bakın. Ve bam, kasa burada. Kasamız burada. Buradan çıkmak için de küreği kazmak isterseniz olabilir ama buradan hemen evinize ışınlanabilirsiniz. Arkadaşlar mesela şu anda başkasının evinde olduğum için evin içine giremiyorum. Kilitlemiş. Hem mesela kasayı buradan ve aldım. Güvenlik seni buldu diyor da bulamaz arkadaşlar beni, asla asla bulamaz beni. Arkadaşlar olsun helal olsun diyeceğim. Bakalım. Buradayım lan, burada burada. Hala beni kaç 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 kaç. Arkadaşlar hemen hızlıca beni banlamadan evin için göstereyim. Buradan burası böyle. Burası, burası böyle tuvalet. Burası böyle. Burası tuvalet, geri gösteriyor. Göremediyseniz. Ve eyvah. Işınlan. Oh oh. Arkadaşlar son saniyede. Arkadaşlar son saniyede. Aa, arkadaşlar ben bunu bağlamıştım. Hadi banımı açtım kanka. Hadi. Arkadaşlar banımı açacağım, sonra bir daha banlayacağım bakın.
Neyse uğraşmayalım. Arkadaşlar benzinlikteki gizleri gördünüz. Şimdi hastanedeki gizlerimi göstereceğim size. Hastaneye geldik. Allah. Neyse buradan girmeye gerek yok. Buradan girilir. Arkadaşlar neredeydi unuttum. Arkadaşlar roleplay çekmemizi istiyorsanız çekerim. Siz isteyin yeter. Bir de like atın arkadaşlar. Ha, tuşa tıklıyorduk şuradaki. Arkadaşlar sese bak. Diye bir ses. Sudayım şu an. Arkadaşlar uçma hilesi gibi bir şey. Arkadaşlar onda ne yazıyordu? İngilizce yazıyordu ama neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elime ışınlanacağım. Bakın ne olacak. Ana. Arkadaşlar burada kaldım. Ha. Çıkacağım. Arkadaşlar burada doğuyorum. Ve hala ateş çıkmıyor. Şaka gibi. Neden burada doğduğumu hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kötü yorumlar yapmayın. Güzel yorumlar yazın. Arkadaşlar istediğiniz nasıl bir video çekmek istediğinizi siz karar verirseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar siz nasıl video isterseniz ben de öyle video çekerim arkadaşlar. Ee, bu tarz videoların gelmesi için like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.